Çocuklar hepinize merhaba. Ee, hep beraber çarpma işlemini biraz hatırlayalım istedim. Çarpma işlemi, içinizde mutlaka hala hatırlayanlar vardır. Ard arda gelen toplama işlemidir. Buradaki işleme bakalım. Kaç tane beşi toplamış burada? beş, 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 beş. bir, iki, üç, dört. dört tane beş. dört tane beşi ben çarpma işlemi olarak ifade edebilirim. Nasıl yapacağım bunu? dört tane beş yani dört kere beş. Açacağım dört parmağımı ve beşer beşer sayacağım. Çünkü dört tane beşten bahsediyor. bir, iki, üç, dört, beş, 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 beş. Sayalım. Ne yapıyorduk biz çarpma işleminde ve bölme işleminde? Ritmik saymaları kullanıyorduk değil mi her zaman? dört tane beş sayıyoruz. beş, on, on beş, yirmi. dört tane beş yani dört kere beş. dört çarpı beş. Kaç edermiş? Hep beraber bulduk. yirmi. Çarpma işleminde terimlerin isimlerini de hatırlayalım. İki tane çarpanımız var. İkisinin de adı aynı. Çarpan, çarpan. Tıpkı toplama işleminde olduğu gibi. Toplama işleminde neydi bu? Toplanan toplanandı değil mi? Çarpma işleminde de aynı. Çarpan, çarpan. Bulduğumuz sonuç ise çarpım. Şurada iki tane çarpma işlemi vermiş bize. Bakalım yapalım. Buradan nereye varacağız? iki çarpı dört yani iki tane dört. iki kere dört. dört, dört. Ne yapıyorum? dört, sekiz. iki tane dört kaç etti? sekiz. Buraya bakalım şimdi. Burada ne diyor? dört çarpı iki. Yani dört tane iki. Şuraya yazmamı ister misiniz? iki, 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 iki. dört tane ikiyi bana topla diyor. Ama ben bunu ritmik sayma ile çarpma yaparak kısa yoldan yapacağım. iki, dört, altı, sekiz. Şimdi burada bir şey dikkatinizi çekti mi? İkisinin de sonucunu kaç bulduk biz? sekiz bulduk. Birinci işlemimde iki çarpı dört, ikinci işlemimde dört çarpı iki. Yani sadece çarpanların yerini ne yapmış? Değiştirmiş. Ama sonuç ne olmuş yine? sekiz olmuş. Bu ne demek? Çarpma işleminde çarpanların yerleri değişse bile sonuç değişmez. Bakın aşağıdaki örneklerde de bunu yapalım. altı çarpı üç. Ne demek? altı tane üç. Gelin beraber sayalım altı tane üçü. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz.
Şimdi altındaki işlemi yapalım. Ne demiş? üç çarpı altı. Yani üç tane altı. Bu sefer altışar altışar sayacağım. altı, on iki, on sekiz. Gördük mü çocuklar? Çarpanların yerini değiştirmiş. Ama sonuç ne olmuş? İkisinde de aynı. Şimdi buradaki işleme bakalım. dört çarpı üç. dört tane üç. üç, altı, dokuz, on iki. Alttaki işleme iniyorum. üç çarpı dört. Yani üç tane dört. dört, sekiz, on iki. Bakıyorum. Yine çarpanların yerini değiştirmiş. Ama sonucu kaç bulmuş? on iki. Demek ki çarpma işleminde çarpanların yeri değişse bile sonuç ne olmuyor? Değişmiyor. Şimdi gelelim çarpma işleminde sıfırın etkisine. Sıfır çarpma işleminde etkisi olmayan, yutan bir elemandır. Ne demek yutan öğretmenim? Yutan, sıfırı kiminle çarparsan çarp sonuç yine sıfırdır demektir. Neden? Çünkü çarpma ard arda gelen toplama değil miydi çocuklar? altı tane sıfırı da toplasan, yüz tane sıfırı da toplasan, iki tane sıfırı da toplasan sonuç yine ne olacak? Sıfır. O zaman şuradaki örnekle inceleyelim. Burada altı tane sıfırı toplamış, sonucu sıfır bulmuş. altı tane sıfır, sıfır. Yani altı çarpı sıfır, sıfır. iki çarpı sıfır, iki tane sıfır, sıfır, sıfır. Yine sıfır. beş tane sıfır, yine sıfır. Gelin rakamı büyütelim. bin tane sıfır, yine sıfır. yirmi beş tane sıfır, yine sıfır. Yani sıfırla kimi çarparsan çarp, her zaman sonuç yine sıfır. Sıfır nasıl bir elemanmış? Çarpmada yutan bir eleman. Şimdi gelelim çarpma işleminde bir rakamının etkisine. Evet, bir rakamı da sıfır gibi çok basit. Bir de kiminle çarpılırsa çarpılsın çarpıldığı sayıya eşit olur. Bu neden? üç tane biri çarpmış burada. Ya da toplamış önce. üç tane bir. Çarpma işlemi olarak ifade ettiğimde üç çarpı bir yani üç kere bir. üç tane biri topladığım zaman ne olur? bir, iki, üç değil mi? üç tane bir, üç çarpı bir sonuç yine üç. Bakın bu çarpana eşit. Burada bakalım. Burada da beş tane biri toplamış. Yani beş kere bir, beş çarpı bir, beş tane bir, sonuç kaç olmuş? beş.
Örneklere bakalım. on iki çarpı bir. Yani on iki tane bir. on iki tane biri toplarsak ne olur çocuklar? on iki tane bir. İsterseniz böyle tek tek toplayabilirsiniz. Ama on iki tane bir kaç eder? Yine on iki eder. dokuz tane bir kaç eder? dokuz tane biri topladın. Parmaklarımı sığdıramıyorum ekrana. dokuz tane bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz değil mi? elli tane bir deseydi, yani elli çarpı bir deseydi, şuraya yazalım. elli çarpı bir, elli tane bir kaç olacaktı? elli. Demek ki bir kiminle çarpılırsa çarpılsın, çarpıldığı diğer sayıya eşit. Yani diğer çarpana eşit. Şimdi burada bir de bize yine sıfırı hatırlatmak istemiş. sekiz tane sıfır, sıfır, yirmi beş tane sıfır. Örneklerimiz aynı olmuş ama olsun. Yine sıfır. yirmi sekiz tane sıfır olsaydı da yine sonucumuz ne olacaktı? sıfır olacaktı. Şimdi çarpma işlemiyle ilgili iki tane basit problem çözelim. Birinci problemi okuyorum. Her birinde altı bardak bulunan üç kutuda. Her zaman problemleri okurken bakın burada işin içine Türkçe dersi giriyor. Okuduğumu anlamak, noktalama işaretlerine dikkat etmek. Birinci noktalama işaretine kadar okudum. Her birinde altı bardak bulunan üç kutu. üç tane kutu çiziyorum. İkinci kutu, üçüncü kutu. Her birinin içinde kaç bardak var? altı, altı, altı. üç tane altı. üç tane altıyı topladım. Ama ben bunu artık öğrendim. Kısa yoldan da yapabilirim. üç tane altı ne olacak? üç çarpı altı. Değil mi? üç tane altı. Hemen açtım üç parmak. Altışar altışar sayıyorum. altı, on iki, on sekiz. Kaç tane bardak oldu kutularda toplam? on sekiz tane bardak oldu. İkinci problemimizi de okuyalım. Her birinde sekiz adet çikolata olan dört kutuda dört tane kutu, birinci kutu, ikinci kutu, üçüncü kutu, dördüncü kutu. Kutu, tabak fark etmez değil mi? dört tane kutu var. Her birinin içerisinde kaç tane çikolata varmış? sekiz. Burada kaç tane sekiz oldu? bir, iki, üç, dört. dört tane sekiz. Yani dört çarpı sekiz. Hemen açalım parmakları. dört tane sekiz sayalım. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki.
Kaç tane çikolatamız oldu? otuz iki tane çikolatamız oldu. Çarpma işlemini kısaca hatırladık. Çocuklar, çarpma ve bölme işlemi için bizim önceliğimiz ritmik saymalar. Ritmik saymaları lütfen tekrar edelim. Unutanlar varsa hatırlasın. Çünkü bu bize artık e, hayat boyu lazım olacak. Ritmik saymaları tekrar edin. Gönderdiğim çalışmaları da yapın. Böylelikle çarpma işlemini de güzel bir şekilde hatırlamış oluyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.